Kahramanmaraş el işçiliğiyle üretilen gümüş tespihleriyle hem Türkiye'de hem de yurt dışında adından söz ettiriyor. Şehirde faaliyet gösteren atölyelerde tamamen el emeğiyle hazırlanan tespihler İstanbul üzerinden ülkenin dört bir yanına dağıtılırken özellikle Arap ülkelerine de ihraç ediliyor. Yaklaşık 935 ayar saf gümüşten üretilen tespihler ve püsküller füzyon kesim ve telkari gibi özel işçilik teknikleriyle hazırlanıyor. Her aşaması el yapımı olan ürünlerde zincir ve aksesuarların da tamamen gümüşten oluşması dikkat çekiyor.
Maraş'ımızda çok güzel şeyler üretiliyor. Gümüşle ilgili de olarak tesbih. Yani Türkiye'nin ve dünyanın tespihi Maraş'ta üretiliyor. Burada özellikle iki atölyemiz var. Bir Ökkeş abimiz, bir de Tuncer kardeşimiz var. Bunlar ve el işi ve füzyon kesim tesbihler, düz tesbihler, her çeşit gümüş tespihi burada üretirler. Buradan İstanbul'a satışa gider. İstanbul'dan da tekrar tüm Türkiye'ye dağılır ve oradan da yurt dışına, özellikle Arap ülkelerine bizim Maraş'ımızda tesbih ve tesbih püskülleri, bu özel tesbihlerin ucuna takılan püsküller hepsi bizim Kahramanmaraş'ımızda üretilir. Biz bunun defalarca tanıtımını yaptık ama tabii ki bizim burada Maraş'ımızda biraz tanıtım eksikliğimiz de var. Ama biz çabalayacağız. Her zaman daha da çok üstüne gideceğiz. Maraş'ımızı her yere tanıtacağız inşallah. Çünkü Maraş'ımızda çok güzel şeyler üretiliyor ve biz de bunları tanıtmakla mükellefiz. İnşallah daha da güzel şeyler sunacağız.
Kahramanmaraşlı ustalar beyaz ve esmer tonlarda hazırladıkları tesbihlerle farklı zevklere hitap ediyor. Özellikle otantik görünümüyle tercih edilen esmer tesbihler estetik işçiliğiyle ön plana çıkıyor.
Mesela şunlar telkari tesbih dediğimiz özel füzyon kesim. Bunlar tek tek çizilerek her şeyi elde üretiliyor ve zincirlerine kadar her şeyi gümüş. Gümüş harici hiçbir şekilde bir şey kullanılmıyor. Bunları tabii beyaz olarak da ve esmer olarak, çünkü bazı kişiler artık esmer seviyor. Böyle biraz daha otantik ve şık duruyor ve esmer olunca daha böyle damarları daha güzel gözüküyor. Bunları biz bir iki tane de arasına ipli de yaptık. Bazı insanlar ipli de çekmeyi seviyor ama %90'ını biz her şeyini gümüşten yapıyoruz. Hiçbir şekilde katkı maddesi yok ve yaklaşık 935 ayar 40 ayar gümüş kullanılıyor bunlarda. Buradan her hafta çarşamba, perşembe, cuma İstanbul'a gider. Oradan da bütün Türkiye'ye dağıldı.
Bölgedeki ustaların her hafta İstanbul'a gönderdiği gümüş tesbihler buradan hem Türkiye geneline hem de yurt dışına ulaştırılıyor. Tamamen katkısız gümüş kullanıldığı için bu ürünlerin yatırım açısından da değerini koruduğu belirtiliyor.